Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sonunda açıldı. Merak uyandıran oyun. Bakın arkadaşlar, Emz'in skinini aldım. Bakın şöyle. Öğrenci Emz ismi. Bakın değişmiş bayağı buralar falan. Başka. Bakın Jackie. Jackie nerede? Jackie. Jackie adam. İnşallah çıkar. Durun bakayım şey nerede? Bakın Daryl böyle değişti. Market yine aynı. Fazla değişmemiş hemen. Ee, bakın böyle. Bakın maskot Daryl geliyor. yirmi bir saat sonra diyor. Arkadaşlar ben başka bir destek içerik üreticisine destek kodu bulamadım. Lex yazdım. Ee, şu an bu var. Siz biliyorsanız söyleyin bana da. Ben de yazayım. Evet. Şimdi Emz'e bir maç girelim. Giriyoruz. Burada kalıyor. Çıkıp tekrar girelim. Açılıyor. Hı. Giriyorum. İnşallah açılır. Evet. Ee, açılmıyor. Burada kalıyor. Arkadaşlar e, siz de deneyin. Siz de açılıyorsa yorumlara bildirirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek